Güvenli şekilde kenara çekin. Çektik canım, çektik. Hem de öyle bir çektik ki kenara. Bildiğin gibi değil. sekiz yüz sekiz kilometre. Evet. sekiz yüz sekiz kilometre. Hayatınızda hiç kendi kullandığınız bir arabayla sekiz yüz sekiz kilometre mesafe aldınız mı? Aslında çok ciddi bir rakam olduğunu biliyorum. Benzinli ya da dizel arabalarla kat etmesi gerçekten kolay olan bir menzil değil. Peki ya bunu elektrikli arabayla yaptığımı söylersem? Evet, bir Tesla Model Y ile Giresun'un bir dağ köyünden Sakarya Hendek'in Erenler mevkiine kadar geldim. Şarjım bitti ve sekiz yüz sekiz kilometreyi gösteriyordu menzil. Şimdi de bunun kış versiyonunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Kış versiyonunu. Dağdayım. Buradan çıkıp bir Tesla Model Y'nin yüzde yüzle şu anda dört yüz doksan beş kilometre gösteriyor giderini. dört yüz doksan beş kilometre gider diyen arabayla acaba ne kadar menzil yapabilirim? Hadi hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Şu anda şarjımız tam olarak yüzde yüz ve henüz bir kilometre falan dağdan aşağı indik. Biliyorsunuz şarjımız yüzde yüz iken long range'lerde rejenerasyon olmuyor. Dolayısıyla, e, yüksekte olmanın aşırı büyük bir avantajını kullanamıyoruz. Ama tabii aşağı inerken yakıtımız düşük kalacak. Sonrasında da bakacağız arkadaşlar. Şimdi sizi biraz yol manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Evet, muhteşem bir sisin içindeyiz arkadaşlar. Dağ yolundan inerken tabii ki de böyle manzaralarla sürekli karşılaşıyoruz. Evet, sürüş biraz tehlikeli olabilir ama dikkatli olduktan sonra çok sorun olacak bir şey bugüne kadar yaşamadım. Manzara çok güzel. Gerçekten çok keyifli. Güneşli hali de ayrı güzel. Bu hali de gerçekten ayrı güzel. Şu anda birazcık yol verilerini okumak istiyorum size. Kaç kilometre olmuş? Şu anda yüzde iki kaybımız var arkadaşlar. dört yüz seksen dört gider diyor. dört yüz doksan beşti yanılmıyorsam yüzde yüzdeyken. Tam yüzde yüz olmamıştı aslında. Yani ekranda yüzde yüz görünüyordu lakin tam yüzde yüz olmamıştı. Bir yirmi dakika daha vardı. E, ama ben artık çıkmak e, zorunda hissettim kendimi. Çünkü saat geçiyor. Zaten ben çok geç bir şekilde e, varacağım Edirne'ye, Tesla Supercharger'a. Bu arada şu anda beş yüz yirmi altı kilometre ve beş saat sonra Tesla Supercharger'a varacağımı söylüyor. Ama bu tabii ki normal bir kullanımla olacak. Ben biraz daha yavaş gideceğim. Dolayısıyla yedi saatte ya da yedi buçuk saatte, belki sekiz saatte bilmiyorum. Muhtemelen öyle varacağım diye düşünüyorum. Bu arada ne kadar kilometre olmuş? on sekiz kilometre olmuş. Yani e, eğer Tesla Supercharger'a varabilirsem kış menzili olarak beş yüz kırk beş beş yüz elli civarı bir kilometre yapmış olacağım. Ben çok rahatlıkla yapabileceğimi düşünüyorum. Bilemiyorum tabii. Yolda ne olacağı çok belli değil. Hava sıcaklıkları tabii ki de gündüz biraz daha iyi. Şu anda sıfır derece mesela. E, Bolu'dan geçeceğiz vesaire. Ama akşam vaktinde tabii ki biraz daha soğuk olacak. Ve soğuk demek bizim bataryalarımızı menzil anlamında etkileyen bir durum. Öyle bitme falan filan tabii ki de değil ama menzil anlamında etkiliyor. O yüzden sonucu ben de şu an içindeyken açıkçası çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Yol içinde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana yola çıktık ve şu anda İstanbul yoluna döndük. Yolumuza devam ediyoruz. Şu anda yetmiş watt saat olarak gözüküyor enerji tüketimimiz. Çünkü işte yokuş aşağı indik. otuz kilometre olmuş şimdiye kadar. Bu tabii e, genel manada e, bir düşüklük yaratacaktır ama tabii hani e, hypermiling videoları da normalde böyle yapılıyor. Sonuçta hypermiling videolarında e, bir mesafeyi nasıl kat ettiğiniz önemli. E, hani verilere bakarak işte şöyle olacak, böyle olacak falan filan, hayır değil. E, bu bizim için önemli değil. Aldığınız mesafe, kat ettiğiniz mesafe önemli olan. E, gerisinin çok bir önemi yok aslına bakarsanız. Evet, maalesef bir kaza olmuş ve bir anda böyle daha tünele falan gelmeden. Neredeyiz şu anda? Çivril tarafındayız. Böyle dur kalk trafiğine başlar olduk. Yani yapacak bir şey yok. Buradan tabii dağdan inerken e, karşıladığımız e, bir miktar ekstra enerjiyi şu anda herhalde almış olacak bizden. Bu tarz durumlar tabii her zaman başımıza gelebiliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Hayatın içinde var. Umarım ölümlü ya da yaralanmalı bir kaza değildir. Ufak bir şeydir. Ee, sanıyorum bir beş kilometre kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Sonrasına da bakacağız. Evet, Allah'tan çok büyük bir kaza değilmiş. Açıldı şimdi yol. Devam ediyoruz. Ee, şu anda yakıt tüketimi de doksan watt saatlere çıktı. doksan iki watt saate çıkmış. Ee, Böyle olunca tabii böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ben normalde sekiz yüz sekiz kilometreyi tabii sıcak bir havada normal bir verimlilikte yapmıştım. Ee, galiba yanılmıyorsam doksan dört watt saatle e, bitirmiştim. Ama şimdi öyle olmayacak tabii ki. Yani ben yüz on yüz yirmi gibi bir rakamla bitirebilirsem iyi olacağını düşüneceğim. Çünkü gerçekten hava soğuk bir hava e, ve e, işte yetmiş, yetmiş beş, yetmiş sekiz öyle gidiyorum. Çok da dert değil yani. Onu işte aşırı derecede hypermiling'in dibini çıkartayım falan diye demiyorum. E, şu an zaten yokuş aşağı iniyorum. İşte seksen beş, doksan, seksen beş, seksen dokuz, seksen sekiz öyle gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bu işin bakın size şimdi aslında önemli olan kısmını söylüyorum. Şu anda ben arabayı hiç yaktırmadan ilerletiyorum. Yokuş aşağı gibi bir yerdeyim. yetmiş iki ile gidiyorum şu anda. Bakın gördüğünüz gibi tüketim tamamen sıfır. Çok az bir şey işte yavaş yavaş aşağıya iniyor sürat. Ve aslına bakarsanız en verimli hali de bu olmuş oluyor. Çünkü yakıt tüketmiyorsunuz. Bir de eğer çok ciddi bir yokuştan aşağı iniyorsanız o zaman arada bir çok hızlandıktan sonra arada bir eğer ayağınızı bir anda bırakırsanız bu sefer çok ciddi rejenerasyon yapıyor. Bu da zaten gerçekten keyifli bir kazanım oluyor bizim için. Şimdi birazdan Bolu tünelinden aşağı ineceğim. Mesela orada da güzel bir kazanım olacak. Şu anda doksan üç watt saatteyim. Muhtemelen orayı indiğimde seksenli rakamların içinde olacağım. Çok ciddi şeyler beklemiyoruz bu arada. Yani bir tane yokuşta hemen böyle yüzde beş, yüzde on şarj olacak hali yok. Lakin e, burası uzun bir yokuş ve ben eğer ayağımı doğru düzgün kullanabilirsem gerçekten ciddi bir rakam save edebilirim. Evet arkadaşlar, sizi kahve makinamla tanıştırayım. Canım kahve çekti çünkü iki saatten daha fazla süredir araba kullanıyorum. Şöyle böyle bir yeri var. Hemen buraya yeteri kadar şöyle güzel ince çekilmiş filtre kahvemi ekliyorum. Ve düğmemize basalım. Evet, kahvemiz oldu. Hem de çok güzel oldu. Harika kokuyor. Şimdi şu üzerindeki kapağı alalım. Şuraya bırakalım. Bir tadına bakalım. Oo. Güzel.
Ah, hem de hiç molaya gerek kalmadan. Şunu alalım, şöyle arkaya atalım. Güzel, çok güzel. Şunu şöyle bırakalım. Kahvemiz hem elimizi ısıtsın hem içimizi ısıtsın. Oh ne güzel. Evet arkadaşlar, biz bayağı geldik. Ee, şu anda dört yüz yirmi üç kilometre olmuş. yüz on dokuz watt saate geldi. Ve an itibariyle yüzde yüz şarj yaptıktan sonra elli kilowatt saat enerjimizi harcamışız. Yani aşağı yukarı yarısı kadar daha, e, bir enerji var arabanın içinde, bataryanın içinde. dört yüz yirmi üç kilometre yapmışız. iki yüz on kilometre daha olduğunu düşünürsek eğer, ama tabii böyle gidersek olacak. Çünkü maalesef şöyle göstereyim. Yani üç dereceye düştü hava. Ee, biraz daha da soğuyacak. Gerçekten çok soğuk şu anda. O yüzden birazcık herhalde, e, düşündüğümüz şeyler olmayacak. Ama bahsettiğim, en başta bahsettiğim beş yüz elli kilometreyi falan geçmiş olacağız. Ben altı yüzün de üzerine çıkabileceğini, hatta belki daha önce, e, yazın yapılan dünya rekoru olan altı yüz elli kilometreyi de geçeceğimi, e, düşünüyordum. Ama maalesef olmayacak gibi duruyor. Ha bu arada ben işte yetmiş beş seksen böyle gidiyorum. Klima açık, bununla ilgili sorun yok. Hem koltuk hem de direksiyon ısıtmam açık. Bununla ilgili de sorun yok. Arada çok fazla paylaşım yapmak istemedim çünkü bir önceki video aşırı uzun olmuştu. O yüzden çok da uzun olsun istemiyorum. Böyle ufak ufak anekdotlarla videoyu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Daha çok yolumuz var. Çok derken şu anda saat dokuz buçuk. Büyük ihtimalle ben on iki gibi falan evde olacağım. Aslında Edirne'de şarj etmeyi planlıyordum. Edirne'de Süper Şarjır'da şarj etmeyi, hatta orada da güzel bir ciğer yemeyi planlıyordum. Ama konuştuğum bütün arkadaşlarım dediler ki ciğer bulamayacaksın bu saatte. Ya dedim nasıl olur yani, sonuçta burası bir hani bir, bir nevi turizm aslında. İnsanlar geliyor gidiyor, e, il dışından, Edirne dışından ciğer yemeye, ünlü bir şey bu vesaire vesaire. Ama dediler ki hayır abi, bugün pazar, dokuzda kapatırlar. Hakikaten de aradım birçok yeri. Herkes dokuzda kapatacağını söyledi. O yüzden e, bilmiyorum sizin özel bir yeriniz var mı? İşte gidersen bir daha şuraya mutlaka uğra falan diyeceğiniz. Ama ben ciğer yiyemeyeceğim için Edirne'ye de gitmeme kararı verdim. O yüzden e, herhalde bir elli kilometre kadar daha Edirne yönüne devam edeceğim. Sonrasında evime döneceğim. Sarıyer Tarabya'ya doğru devam edeceğim ve aşağı yukarı altı yüz on kilometre, altı yüz yirmi kilometre, belki altı yüz otuz kilometre bilmiyorum, e, gibi bir rakamla e, ulaşmış olacağım. Kış lastikleriyle, hatta tavanda tavan taşımalarım var. Yani çadırı veya işte bisiklet veya herhangi bir bagaj e, üzerine asabileceğiniz e, tavan taşımalar var. Bunların tabii çok düşük de olsa etkisi olacaktır arkadaşlar aerodinamiğe. Bence birkaç puan yukarıya kaldıracaktır diye düşünüyorum. E tabii ki kar lastikleri var. Bu da ister istemez etkileyecektir yaz performansımıza göre. Şimdi de büyük ihtimalle altı yüz yirmi kilometre, altı yüz otuz kilometre ya da altı yüz on kilometre bilmiyorum. Ama altı yüz psikolojik sınırını mutlaka geçmiş olacağız. Dolayısıyla kış şartlarında işte yani üç derece gibi rakamlarda güzel bir değer oluyor. Videonun sonuna doğru tekrardan size dönüş yapacağım arkadaşlar ve artık videomuzu kapatmış olacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik. beş yüz seksen yedi kilometre olmuş. yüz yirmi bir watt saat ve yetmiş bir kilowatt toplamda. Ee, ben e, bataryamızda bir üç buçuk kilowatt daha olduğunu düşünüyorum. üç aşağı beş yukarı. Ee, şu anda zaten sıfır kilometre. Aşağı yukarı bir yedi kilometre, sekiz kilometredir, ee, ilerliyoruz. Bakalım şöyle enerji durumunda ne yazıyor? Tamamen yeşil. Burada nasıl durumlar? Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. E, bu arada dokuz saattir arabadan hiç inmemişim. Bu da ayrıca bir e, veri olarak kalsın elimizde. E, böyle bir durum. Ben şimdi artık yavaş yavaş yani bir istasyon aramaya başlayacağım. Çünkü artık e, ciddi bir yere geldi bu iş. E, muhtemelen yirmi kilometre, yirmi beş kilometre, belki otuz kilometre kadar bir enerjimiz kaldı. Sonrasına bakacağız. Yani o kadar bile kalmamış olabilir ya. yirmi kilometre, yirmi beş kilometre falan düşünüyorum. Bunun için de e, ilk gördüğüm istasyona gireceğim. E, güzel bir yolculuk olduğunu düşünüyorum. altı yüz kilometreyi her halükarda geçtik. Ama sonrasına sonra bakacağız. Dediğim gibi dokuz saattir arabanın içindeyim ve hiç inmedim. Kontağı hiç kapatmadım. Hiç sürmekten geri kalmadım. Uzun olan videomuzda, sekiz yüz kilometrelik videomuzda biliyorsunuz ayağımın yeni kırılmıştı ayağım ve ciddi bir ödem vardı. Ee, bu biraz tabii dert oluyordu ama Şimdi böyle olmadı. Bakalım tam bittiğinde de tekrardan e, görüşüyor olacağız arkadaşlar. Evet. Güvenli şekilde kenara çekin. Güvenli bir yere çektik. Yine kırmızı ekranı yaktık arkadaşlar. Ne olmuş? altı yüz beş kilometre olmuş. Evet, ben artık herhalde çekici mekici bir şeyler yapacağım. Ee, artık duruma bakacağız. Durumlar böyle. Ee, artık videonun sonunu herhalde başka bir yerde kapatacağım arkadaşlar. Evet, başka yapacak bir şey olmadığı için çekiciyi beklerken bir kahve yapıyorum. Çünkü kapılarımız arkadaşlar, bakın kapıları açarsanız eğer şuradan biliyorsunuz açılıyor. Kapıyı açarsanız eğer maalesef bu cam kasık olarak kalıyor. Biz çünkü kapıları normal yollarla açtığımızda bu cam biraz aşağı iner. Direksiz arabaların hepsinde böyledir. Ama e, burada o şekilde olmuyor. Yani en azından şimdi öyle olmuyor. Dolayısıyla bu kapıyı tek başınıza yine kapatamıyorsunuz. Ben bir taksi durdurdum, rica ettim ve sağ olsun e, bastırdı, kastırarak kapıyı, kapıyı kapattık. E, hava çok soğuk, gerçekten çok soğuk. Yani şu anda dışarısı iki derece. Başka yapacak bir şey yok. Ben de hakikaten bir kahve yapayım dedim. E, Allah'tan böyle bir aletim varmış. Kahvemi yapıyorum. Şimdi e, birazdan çekici arkadaş gelecek herhalde. Beylikdüzü'ndeymiş. İletişime geçtik. Gelecek ahtapot çekiciyle. Çünkü bizde hiçbir refleks yok. E, bizi alacak. E, yakınlarda bir yerde bir şarj istasyonuna bırakacak. Ve sonra şarjımızı olup evimize gideceğiz.
Cam kapanmıyorsa kapanmaz.
Böyle kalsın işte, bir şey olmaz ki böyle.
Kapandı mı?
Yok. Ne olur ne olmaz diye bırakıyorum. Yoksa açılmaz. Enerji almazsa açılmaz bu sefer. Sen şu an işlemine başla. Ee, bir ara kapıyı açtım. Sonrasında camı kapatamadım. Sonra bir taksiciye rica ettim. Kastırdı falan benim. Heh. Okey. Tahtayı da koyduk. Kapıyı, camı kastırarak kapıyı kapatmamı sağladı. Sağ olsun bir tane taksici. Yoksa gerçekten hipotermi olacaktım herhalde.
Evet, İstanbul Üniversitesi Alkent iki bin yanımızda hemen. on şarj varmış burada. Oraya getirdik. Şimdi indireceğiz ve müdahalemizi yapacağız. Bu arada şu el yordamıyla açılabiliyor. Enerjiye ihtiyacı yok. Bilginiz olsun. Bu arada bu vinci kullanırım ben de, biliyor musun? Evet. Ve evet arkadaşlar, tam da burada kapının kapalı olduğunun farkına varıyoruz.
Sen şimdi yere koy, ben hemen takacağım abi. Bakacağım ondan sonra mevzuya. Çıkartmayalım.
Arkadaki şarj kapağının el yordamıyla zorlanarak açılabildiğini biliyoruz. Bununla ilgili sorun yok. Ama maalesef içeride bir kilit söz konusu ve içerideki dili çekmek zorundasınız.
Şimdi şunu açalım.
Ee, şarj içine girmiyor. Dolayısıyla da şarj alamıyorsunuz.
Şunu alalım.
Bu yüzden biz arabaya takviye yapmak zorunda kaldık ve arabayı <laughs> tekrar yükleyip bir benzin istasyonuna gidip nakit takviye kablosu alacaktık. Ama o arada bir taksici, hatta o aslında ilk durduğum yerde beni gören bir taksiciymiş. Ben onu bulmuş oldum ve sonrasında da yaşadıklarımız şimdi izliyorsunuz. Zaten tatsız olan gece daha da tatsızlaştı. Kapı kapandı. Açamıyoruz. Şurası da kilitli. Yani içine kartuşu almıyor. Çok enteresan bir şey oldu. Şimdi herhalde otomobile gidip bırakacağız arabayı. Evet, gittik. Bir daha gittik. Bir tane ne oldu böyle? Gittik. Bir taksici abi bulduk. Şimdi taksici abi bize takviye yapacak. Şurayı açacağız. Kapımızı açacağız önce. Evet, evet. Kapı kapanmadı.
Dedim ya buna bir şey mi oldu? Ne oldu dedim ya.
Bir de o kadar üşüdüm ki o arada. İnanamazsın. Donuyorum ya.
Durağına getirdim.
Donuyorum ya. Abi evet, sökelim gitsin artık ya.
Bunları şarjı alayım mı abi?
Abi al al. Al abi al. Ne diyor burada? Güvenli şekilde kenara çekin. Çektik canım, çektik. Hem de öyle bir çektik ki kenara. Bildiğin gibi değil.
Bu şarj niye başlamadı? Şimdi ona bakacağım.
Daha sıfır, yüzde sıfır diyor.
Evet. Yüzde sıfır. Tamam. Olayı bitirdik. Sonunda olayı çözdük. Kahraman bir. Senin isim neydi?
Turan.
Turan abi kahraman bir. Hüseyin abi kahraman ama öyle böyle kahraman değil. En büyük kahraman Sinoplu. <laughs> Ya neler yaşadık be. Neler yaşadık neler. Bu kendini kitlemişti.
Videomuzun sonuna geldik.
Kapı da kendini kitlemişti.
Elektrikli araçlar yolda kalırsa ne olurla ilgili bir video daha çekeceğim, toparlayacağım.
O yüzden açamadık. Neyse.
Ama bu videomuz artık burada bitti.
Sonu güzel olacak inşallah.
Gerçekten çok yorucu bir geceydi ve benim şarj sürem de biraz uzadı.
Yok, freni bunun otomatik oluyor.
Eve saat beşte geldim maalesef.
Gitmez zaten. Normalde sen tepki vermediğinde gitmez yani.
Böyle bir süreçti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tabii tabii, o şimdi tamam ya. Ben on dakika sonra giderim buradan ya.